Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatlarını gün gün aktaralım. Altın fiyatlarında yükselişin olduğunu söyleyebiliriz. Bugünlerde özellikle ons altında bir miktar arttı. Ülkemizde zaten her zaman dolar kuru artıyor, döviz kuru artıyor ve bu da altın fiyatlarının olumlu manada artmasını sağlıyor. Biz sizlere tabii ki serbest piyasa internet fiyatlarını aktarıyoruz. Kuyumculara, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Onlar kendi kar marjlarına göre fiyatlandırma yapıyorlar. Gram altın alış fiyatı bin dokuz yüz seksen üç lira, satış fiyatı bin dokuz yüz seksen dört lira. Çeyrek altın alış fiyatı üç bin iki yüz on bir lira, satış fiyatı üç bin iki yüz altmış dört lira. Yarım altın alış fiyatı altı bin dört yüz yirmi iki lira, satış fiyatı altı bin beş yüz otuz dokuz lira. Tam altın alış fiyatı on iki bin sekiz yüz yedi lira, satış fiyatı on üç bin on dokuz lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on üç bin yüz dört lira, satış fiyatı on üç bin üç yüz otuz dört, üç yüz otuz altı lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yüz altmış dokuz lira, satış fiyatı bin yüz yetmiş lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin dört yüz doksan altı lira, satış fiyatı bin dört yüz doksan yedi lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin sekiz yüz üç lira, satış fiyatı bin sekiz yüz altmış beş lira. Reşat altın alış fiyatı on üç bin yüz seksen üç lira, satış fiyatı on üç bin üç yüz doksan dört lira. Ata altın alış fiyatı on üç bin doksan beş lira, satış fiyatı on üç bin üç yüz yirmi sekiz lira. Gremse altın yani iki buçukluk altın alış fiyatı otuz bir bin sekiz yüz on dört lira, satış fiyatı otuz iki bin dört yüz kırk dokuz lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı altmış üç bin dört yüz yetmiş lira, satış fiyatı altmış yedi bin dört yüz seksen lira. Ons altın alış fiyatı iki bin otuz iki dolar, satış fiyatı iki bin otuz üç dolar. Gümüş alış fiyatı yirmi iki lira altmış bir kuruş, satış fiyatı yirmi iki lira altmış altı kuruş. Hamit altın alış fiyatı on üç bin seksen yedi lira, satış fiyatı on üç bin dört yüz doksan dört lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.